Selam dostlar, ben Koser. Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X'teki gençler hoverboardların güçlerini tartışacağız. Yani güç denemesi yapacağız gençler sizlerle birlikte. Şu anda arkadaşlar elimde e, iki tane hoverboard var. Bunların bir tanesi gençler Purple Hoverboard, İkincisi ise gençler High Tech Hoverboard. Purple Hoverboard gençler bir seviye, High Tech Hoverboard ise üç seviye gençler. Ve aralarındaki hız farkı ne kadar fazla, bunu bugün sizlerle birlikte bu videoda test edeceğiz. Videomuza geçmeden önce gençler çok güzel bir abone olup çok da güzel bir like atıp gençler. Yani bunları yapmak maksimum beş saniyenizi alacak. Bir de gençler bu aralar çok fazla içerik sıkıntısı çekiyorum. Hızlı bir şekilde yorumlar kısmına aklınızdaki benim çekmemi istediğiniz içerikleri yazarsanız gençler onları da çekerim ve ayrıca yorumunuzu hemen ekranın ortasına koyarım gençler. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim ve arkadaşlar yirmi iki saat, yani yirmi saat yirmi iki dakika kırk saniye sonra da yeni Christmas eventimiz başlıyor. Çok güzel videolar çekeceğiz gençler Christmas eventinde de hızlı bir şekilde başlamak istiyorum. Şu anda saniye belki saniye sayıcı gençler kenarınızda olabilir. Hızlı bir şekilde ben başlamak istiyorum. bir, iki, üç. Evet gençler gördüğünüz üzere e, şu anda ben saniyeyi kaç saniyede geldiğini bilmiyorum. Fakat arkadaşlar siz hemen sağ üst köşede veya tam ekranın ortasına gençler gördünüz. Hızlı bir şekilde arkadaşlar Tech Hoverboard'a geçmek istiyorum. üç seviyeli hoverboard'unuz ve gerçekten arkadaşlar hız farkı, yani ben <laughs> gerçekten arkadaşlar fark edebiliyorum hız farkını. Şimdi gençler aynı yol üzerinden başlıyorum ve büyük ihtimal çok hızlı bir şekilde geleceği için de bu yolu, bu kısımlarını gençler kesmem veya kırpmam, e, sizler de görün diye gençler. Ama kesebilirim yani, kesin o konuda bir şey demiyorum çünkü e, konuşacak bir şey kalmadığında boş boş duruyorum ve siz de beni boş boş durmamı izleyecek haliniz yok herhalde. Tabii ki aynı yol üzerinden gideceğiz gençler. Hızlı bir şekilde şöyle gidelim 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 gidelim. Ee, hatta Tech Hoverboard'u biraz uzatabilirim yolunu çünkü e, çok hızlı, gerçekten çok hızlı gençler. Normal hoverboard'a göre acayip hızlı ve geldik. Bu kadar. Bu kadar hızlı. Hatta arkadaşlar ben şöyle sürersem Tech Hoverboard'u, yani şöyle zıplay zıplay sürersem hızı ikiye falan katlanıyor. Gerçekten arkadaşlar acayip hızlı olurdu ve yaklaşık beş altı katlık bir fark olurdu gençler. Sizler de saniyeleri gördünüz gençler, hangisi daha iyi hangisi daha kötü, ee, ona da siz karar verirsiniz. Yani Tech bölgesinde bu hoverboard'u almak bir tık zor gençler. Yani arkadaşlar yaklaşık bir bir saat iki saatinizi alabilir. Hatta üç dört saatinize kadar alabilir gençler. Fakat arkadaşlar bana sorarsanız da Purple Hoverboard da fena bir hoverboard değil. Çünkü en azından ayağınızı yerden kesiyor. Bedava ve yüzde yüz bedava. Hiçbir e, şey sarf etmeden gençler hardcore moduna giriyorsunuz. Purple Hoverboard'u alıyorsunuz ve bitti gitti, bu kadar gençler. Hiçbir şey de yapmanıza gerek kalmıyor. Yani alın abi, niye almıyorsunuz şu Purple? Hala daha bak, bak mesela şu arkadaşımız halen daha hoverboard'u yok. Yani git kanka bak şurada A F K bırak, auto clicker'ını aç abi. Bir golden'larda A F K bırak, hatta size taktiğini de vereyim onun. Bir dakika abi. Bak tam şuraya böyle üst üste getiriyorsun. Tam böyle tı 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 diye zaten otomatikman tıklıyor. Bunlardan gençler bunların Meisters'ın doksan dokuz seviye yapıyorsunuz. Bakın ben Onları doksan dokuz seviye yapmadım halde e, yüzde yirmi dokuz yaptım ve hardcore moduna geçtim. yüzde yirmi beş yapmanız da yeterli sizler için gençler. Yani ben yüzde yirmi altıda girdim, ne olur ne olmaz diye. E, nerede gençler? Evet, bu yüzde otuz üçte, bu da ise yüzde yirmi birde gençler. Yani buraya A F K bırakıyorsunuz, bir bunu bırakıyorsunuz, bir bunu bırakıyorsunuz. bir saat iki saat içerisinde bu gördüğünüz hoverboard'u alıyorsunuz. Gidip gençler iki üç saatte kasılarak, e, T H bölgesindeki T H hoverboard'u da alıyorsunuz. Yani elinize çok hızlı bir hoverboard geçmiş oluyor. Bence arkadaşlar çok güzel. Hatta size şöyle bir şey diyebilirim. Ee, en güçlü hoverboard nerede abi parayla alınan? Evet, en güçlü hoverboard olarak yani Game Pass'ten alınan hoverboard'dan bile çok daha güçlü bir hoverboard gençler. O yüzden bence alın, yani gerçekten alın gençler. He derseniz abi ben hardcore modunu açmak istemiyorum, o kadar uğraşamam. Gidin arkadaşlar bir script açın, bir hile açın. Gelin abi şuradan otomatik pet açmayı da açın gençler. Nerede o abi? Bir dakika bir dakika bir dakika. Evet, bu. Bunu gençler doksan dokuz seviye yapın ve size Steampunk, e, hoverboard'unu verecek. Onu kullanın. Yani hoverboard en azından iyidir yani, bedava hoverboard sonuçta gençler. Ben yakında Steampunk'ı da alıp onun da videosunu çekeceğim. Fakat arkadaşlar şimdilik ben Christmas eventini bekliyorum. Christmas eventi için gençler efsanevi videolar var aklımda. Onların hepsini çektikten sonra gençler gerçekten, e, benim ya, video stoğu bitmiş olacak ama yapacak bir şey yok gençler. Yani yirmi iki, yirmi saat on yedi dakika on altı saniye sonra da zaten arkadaşlar, e, güncelleme gelmiş olacak ve ben yaklaşık yedi sekiz hesabımı, e, buraya sokup da gençler oyuna beş dakika kala girip şu hediyeden de beş altı tane almak istiyorum. Bunların da açılımını gençler bir videoda yapacağım. Ee, yani yaklaşık on on beş tane falan açacağım gençler bir videoda ve gerçekten de arkadaşlar, e, o da bana bir video çıkarmış olacak. Bakacağız gençler nasıl olacak, nasıl bitecek. Ee, umarım arkadaşlar sizler de videomu sevmişsinizdir ve arkadaşlar aralardaki farkı gerçekten anlayabilmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup bir de arkadaşlar video fikirlerinizi hızlı bir şekilde yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay dostlarım benim.
Get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.